Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sorun oluyor, o yüzden geride gösteriyor. Arkadaşlar bugün arkadaşlar çok özel bir gün. Brawl Stars'ta çok iyi bir gün. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi ben Brawl Pass'i bitirmiştim. Ancak 8. kademeye gidiyorum. Peki neden? Çünkü arkadaşlar bugün arkadaşlar yeni karakter, yeni kostüm geldi arkadaşlar. Yeni kostümler daha doğrusu. Daryl ve Samurai Ruffs geldi arkadaşlar. Oyuna Albay Ruffs geldi ve yeni sezon, sezon 5 Star Savaşları geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni karakterimiz Albay Ruffs. İngilizce Colonel Ruffs diye geçiyor arkadaşlar. Albay Ruffs'ın aksesuarı neymiş? Ruffs siper almak için 3 kum torbası atar. Her kum torbasından 2000 sağlığa sahiptir. Maç başına kullanım hakkı 3'tür. Yıldız gücü neymiş? İkmal kutusundan ekstra bir bomba eklenir ve kutunun hasar gücü 1000 puan artar. Oo. Arkadaşlar ultisinin hasarı yükseliyormuş. Ayrıca kutu patladığında duvarlar da yıkılırmış. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Doğu'nun Brawl Pass geldiğinden itibaren artık 30. kademe gelince çıkartabiliyorduk kutulardan, gördüğünüz gibi. Bu sezon da öyle olacak. Şimdi bir arkadaşlar şurada yazanları okuyalım. Ruffs duvarlardan seken ikili lazer atışlar yapar. Süper özelliği de düştüğü yerde patlayıp çevresindeki düşmanlara hasar veren bir ikmal kutusudur. İkmal kutusu çağırılmış. Ben gidip niye kutusudur diye okuyorum ya. İkmal kutusundan takım arkadaşlarının kullanabileceği bir de güçlendirici çıkar. Ultisinin adı ikmal kutusu mu ya? Şimdi deneyeceğiz. O bak böyle şeyler yapabiliyoruz işte, bu çok güzel ya. Elindeki şey ne ki ya? Uzay silah falandır. Ultisi şu ikmal kutusu mu ne öyle bir şey demişti ya arkadaşlar, yazıyordu ya orada. İşte o galiba bu. Arkadaşlar bunu attığımızda, siz bunu aldığınızda arkadaşlar siz daha fazla hasar veriyorsunuz. Bir dakika. Giriyorum. Arkadaşlar bu kutuyu aldığınızda daha fazla hasar veriyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Şu anda 200 daha fazla hasar veriyoruz. Bunların şu böyle vuruşu var ya. Bu iki hasarın her ikisi bir 600 vuruyor. Şu anda ama ikisi de bir 700 vuruyor. Şu abi bak. Oha ya. Arkadaşlar Supercell'in böyle getirdiği karakterler gittikçe çoğalıyor. Naneli falan, Nani falan, Albay Ruffs falan arkadaşlar. Bunların atışları bir değişik arkadaşlar. Arkadaşlar Albay Ruffs yeni karakterimizdi. Aslında arkadaşlar Albay Ruff'ı 4 ay önce falan 8 bitin bir oyunu vardı. O oyundan geldi Albay Ruffs ama Albay Ruffs arkadaşlar daha yeşilmesi bir şeydi. Ve böyle durmuyordu daha yani çoğu insan söylüyor ki arkadaşlar oyuna bu karakter gelecek falan diyorlardı. O da 8 bitin oyundaki Albay Ruffs gibiydi. Ve Albay Ruffs buraya gelmeyecek bir şekildeydi. Video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.